Arkadaşlar herkese selamlar. Funda özel video sözü vermiştim ama Shibarium'dan, Shiba'dan, Bone'den de bahsedeceğim. Videonun açıklama kısmında Telegram grubu linki var. Oraya katılın lütfen. Sonda söyleyeceğimi başta söylüyorum. Fund'da Cuma günü bir pump gerçekleştireceğiz. Çünkü gerçekten çok paylaşım yaptık bugüne kadar ve fiyatı çok çok ucuz kaldı. Cuma günü bir pump gerçekleşecek. Bunu da söylüyorum. Şimdiden söyleyeyim, sonra kimse tepeden aldım falan demesin. Videonun açıklama kısmındaki Telegram grubuna katılın lütfen. Ücretsizdir. Zaten ben sevmiyorum öyle ücretli grupları, biliyorsunuz. Bugün önemli bir duyuru yapacağım. Ondan sonra Shibarium'dan, Shiba'dan, Bone'den ve Fund'dan bahsedeceğim yine. Şimdi bu piyasada belki bu videoyu dinleyen arkadaşlardan benden çok daha uzun süre piyasa tecrübesi olan insanlar vardır. Ama şu bir gerçek, herkesin de ortak fikri şu. Bu kripto para piyasasında ben yıllar yılı şunu tecrübe edindim. Değişmeyen birçok şey vardı. Değişmeyen şeylerden en önemlisi de şu: beklentisi olan kripto paralar her zaman yükseliyor değerli arkadaşlar. Yani beklenti nedir? Bir borsa listelemesidir ya da yol haritasında kendi blok zincirine geçmesidir, blockchain'e geçmesidir. Ya da başka ortaklık duyurusudur. Yani yol haritasında bir beklentisi olan ya da bir duyurusu yapılan kripto para her zaman yükseliyor. Bu geçmişte 3 kat, 5 kat, 10 kat yükseliyordu. Şimdi %30, %50, %80, %100, hatta %200, 300 yükselenler var. Bu şekilde yükseliyor. Onun için ben bu piyasada şunu gördüm. Zaten son yıllarda da şunu tecrübe ettiniz hepiniz. Bir kripto para beklenti olduğu zaman alttan alanlara her zaman çok iyi para kazandırıyor. 3 gün bekliyorsunuz, 5 gün, belki bir hafta, 10 gün, 15 gün, bir ay belki bekliyorsunuz ama paranız ciddi şekilde yükseliyor. O yüzden bir kripto paraya bağlı kalıp bu şekilde sürekli iniş çıkışlarını izleyip psikolojik çöküntüye girmektense ben böyle sağlam kripto paraları bulacağım değerli arkadaşlar. Küçük market cap'li ve beklentisi olan ama kesinlikle beklentisi olan ve yükselme potansiyeli olan kripto parayı bulacağım. Buna biz ucuzken grubumuza gireceğiz. Böyle pump dump olayları falan değil. Ya grubun yarısı kazansın yarısı zarar etsin değil. Bizim amacımız beni takip eden herkes para kazansın. Hepimiz bir kripto paraya girelim beklentisi olan, haber gelsin satalım, hepimiz kazanalım. Amaç bu bundan sonra. Yol haritamız bu. Onun için videonun açıklama kısmındaki Telegram grubuna hepiniz katılın arkadaşlar. MEXC borsası da mutlaka olsun çünkü orada genelde o coinler. Videonun açıklama kısmında da MEXC borsasının linki var. Oraya katılın lütfen, üye olun, paranızı yatırın. Çünkü yani elimiz mahkum MEXC borsasına. Orada o coinler. Diyeceklerim bunlar değerli arkadaşlar. Böyle beklentisi olan kripto paralara gireceğiz. %20, 30, 50, %100 artık şansımıza ne kadar yükseliş gelirse, haber gelmeden hemen önce yükseliş başladığında çıkıp biz başka yine haber beklenti olan kripto paraya gireceğiz. Duygusal bekleyip de işte Bone'de yaşadık aynısını. Yani kaç defa 2 dolara 1.80'lere 2 liraya çıktı çıktı düştü, çıktı çıktı düştü. Boğaya kadar bekliyorsanız hiç önemi yok. Alın koyun, uzun vadeli alın koyun alabildiğiniz kadar, fiyatına bakmayın. Ama Sürekli böyle video dinleyen, piyasayı takip eden insansanız bu psikolojik çöküntüye neden oluyor sürekli yükseliş düşüşler. O yüzden arkadaşlar bundan sonra profesyonel davranacağız. Shibarium ağı çalışıyor. Çok güzel, her şey yolunda, hiçbir problem yok. Ağ yavaş yavaş küçük borsalardan destekler geliyor. Büyük borsalardan da destekler gelecektir. Sürekli güncellemeler yapılıyor Shibarium ağında. Bu arada cüzdanda Shiba tutan arkadaşlar ne yapacağız diye soruyorlar. Arkadaşlar Shibarium'a geçiş için bir duyuru yapacaktır. Cüzdanda tutan arkadaşlar için, wallet'lardakiler için yani bir güncelleme gelecektir. Bunu ben zaten paylaşırım, diğer arkadaşlarımız da paylaşır. Doğu Hocam, Mücahit Hocam falan hepimiz paylaşıyoruz zaten güncel olarak. Onun dışında borsalarda tutanlar için hiçbir şey yapmaya gerek yok. Borsalar kendi zaten otomatik olarak geçiyorlar Shibarium ağına. O yüzden arkadaşlar benim tavsiyem borsada tutmanız şu aşamada Shiba'larınızı ya da bonelerinizi. Tabi tercih sizin, yine cüzdanlara tutabilirsiniz, kendiniz bilirsiniz. Cüzdanla ilgili güncelleme geldiğinde duyuru yapacağım onu da. Ne diyorduk? Shibarium ağı çok iyi, çok başarılı, çok güzel gidiyor. Güncellemeler de yapılıyor. Kesinlikle Bone'de güzel bir yükseliş bekliyorum. Yine Bone desteği gelecektir büyük borsalardan. Binance, Coinbase gibi borsalardan, Kraken gibi borsalardan Shibarium ağına destek ve Bone'ye destek gelecektir değerli arkadaşlar önümüzdeki günlerde. O yüzden Bone tarafında da ben yine güzel yükseliş bekliyorum. Ama dediğim gibi duygusal olmayın lütfen. Bakın daha önce de çok uyardım, linç ettiniz beni. Ya hocam boğada hani şu seviyeye gelecekti Bone. Arkadaşlar yine gelir, sıkıntı yok. Boğa da zaten gelecek. Ama ne diyorum, en başından beri size söylüyorum. Daha bu olaylar gerçekleşmeden önce ben sizi uyardım. Bu boğa gelene kadar çok dalgalanmalar olacak. Çok yükselecek, düşecek. İşte buralarda yükselişlerde satın, düşüşlerde alın. Tamam, bunu kestirmek zor. Bazen satıyorsunuz daha da yükseklere çıkıyor. Ama şu var. Şimdi bir coin kendini bellidir. Bone mesela. Ya Bone 1.80'e 2'ye, 2.10'a, 2.20'ye geliyorsa market cap'ine göre yavaş yavaş satış yeridir demek. Piyasa değeri zaten 500 milyon doların üzerine çıkmış oluyor. Satın, korkmayın. 2 doların üstünde ya da 1.80'lerde 1.90'larda. O zaten yine çekilecektir 200-300 milyon dolarlara. Şimdi bu çok önemli. Strateji çok önemli. O yüzden arkadaşlar ne var mesela beklentisi olan orta uzun vadeli? Vinu Chain var mesela. Vinu. Loveli var. Vinu var. Bunların orta uzun vadeli beklentileri var. Yeni borsalar gelecek. Büyük borsalar gelecek. Hacimleri güzel kripto paralar. Şimdi bunlarda korkmayın yatırım yaparken. Ama dediğim gibi artık çok daha nokta atışı, çok daha stratejik, kısa vadede haber beklenen kripto paralara da gireceğiz arkadaşlar. Shiba'da dediğim gibi Shiba ve Bone'de zaten önümüzdeki günlerde güzel yükselişler gelecektir. Shibarium ağının daha da aktif olup kullanılmaya başlanmasıyla, çünkü çok fazla başvuru var Shibarium ağına. Çok fazla başvuru var. Gelen kripto paralar da Shiba'yı daha popüler hale getirecektir. Belki şu da yapılabilir. Yani yeni gelen projelere Shiba ve Bone yakımı şartı da belki önümüzdeki dönemde getirilebilir. Ben aslında böyle bir şey de düşünüyorum.
Kusama bunu yapabilir mesela. Shibarium ağına katılacak projeler sonuçta Shibarium ağında kendine bir reklam yapıyorlar. Shiba topluluğuna kendini duyuruyorlar. Bunun karşılığında bir miktar Shiba ve Bone yakımları bunlardan talep edilebilir aslında. Bu da mantıklı değerli arkadaşlar. Dediğim gibi Cuma günü Funda özel bir yine video paylaşır mıyım bilmiyorum ama bir pump gerçekleşecek Cuma günü arkadaşlar. Telegram grubuna mutlaka katılın videonun açıklama kısmında. MEXC hesabınızda olsun. Videonun açıklama kısmında linki var. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.